Bugün Pakistan'da mont satıcısı bir esnafın pazarlama yöntemlerini gösteren bir tweet'i konuşacağız. Esnaf deyince, esnaf dostu deyince benim aklıma gelen tek isim Mahmut Yüksel. Ne diyorsun Mahmut bu tweet'e, bu görüntülere?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu övgüler için. Ee, gördüğüm kadarıyla Paki dostumuz sıcak satış yerine sulu satışı tercih etmiş. Ki hani bilenler bilir, biz esnafların çok zorda kalmadıkça tercih etmediğimiz bir metottur bu sulu satış dediğimiz şey. Şimdi esnaflıkta çıraklıktan itibaren öyle öğretilen bir öğreti vardır. İş var ama para dönmüyor. Hani işler nasıl diyen insana böyle dersin. Yani. İş var ama para dönmüyor. Ve bir esnafın bu söze samimiyetle inanıp sözünün arkasında dur- durması gerekir ki kendisini işine empoze edebilsin. Ama hani bu tip bir sulu satış benim bildiğim kadarıyla sadece esnaf kefalete borcu olanların uyguladığı bir yöntemdir. Yani çok az gördüm bugüne kadar. Ee, ve hani ustalardan duyduğum kadarıyla sadece esnaf kefalete borcu olanların uyguladığı bir yöntem diye biliyorum ben. Kulağıma geldi.
Esnaf kefalete borcu olan, her, her esnafın esnaf kefalete borcu olan, esnaf kefalete icrada olanlar belki de. Daha çok şey, icra takibi başlatılmış.
Yani haciz durumuna, haciz konumuna gelmiş insanlar uygular bu sulu satış yöntemini.
Hı. Ya bu adamda ben bir şey sezdim yani mesela her gün kepengi ben açarım ben kapatırım diye övünen esnaf var ya. Bu adam da öyle mi acaba şey mi mesela şeyden şimdi buradan çıkıp kuruyunca tabii kahveye <laughs> gittiğinde şey mi diyor?
Evet.
İşte her gün ben havuzu dolduruyorum. Köpükleri ben yapıyorum. İçine ben atlıyorum. <laughs> Kafamdan aşağı suyu ben döküyorum diye övünüyor mu acaba?
Yani öncelikle bu hani genel bir inanış var. Hani esnafın üstüne mesela güneş doğmaz. Bunu herkes bilir yani.
<laughs> Üzerinde güneş batmayan imparatorluk ve üzerine güneş doğmayan esnaf.
Üzerine güneş doğmayan <laughs> güneş doğmayan imparatorluktur esnaflık bir yerde. Yani bence böyle buranın amiri de memuru da benim mantığına sahip bir esnaf. Bence bu e, senin dediğin şekilde hareket eder ve iyi de uygulanabilirse bence çok güzel sonuçlar, çok güzel geri dönüşler de alınabilir yani. Neden sen mesela ilk havuza giren neden sen olmuyorsun ya da ilk kovayı kafasından <laughs> döken neden sen olmuyorsun yani.
O gerçekten havuza girdikten sonra yetmeyip kovayı kafasına dökmesi de bir enteresan herifin de. <laughs> Ya tamam anladık, ıslandın gerçekten yani de.
Bir de hayır yani tamamen ıslanıyor aslında herif yani. Çünkü o yakalardan falan giriyor ya şey.
<laughs> Ya ben böyle şeyleri gördüğümde şimdi burası hani gerçekten bir dükkan yani bunu mizansen, mizansen olarak yapmış olamazlar. Te- arkada bir sergileme var ve her taraf su basmış durumda yani. İnsan istemeden İster istemez çıraklarımızı düşünüyor yani. Bu herif mesela bu şovunu bitirdiğinde gelip bir çırak çekçekle bunları suyu dışarı atmak zorunda kalacak.
Suyu dışarı atacak.
İşte
Tıpkı mesela berber çıraklarının e, saç kıllarını dışarı atması veya süpürmesi gibi.
saç süpürme gibi. Evet, işte bu ki bu herifin mesela on ikinci denemesidir falan bunu doğru düzgün becermesi, bilmem ne, ıslanan montları birinin dışarıya asıp kurutması lazım falan.
Tabii. Açı uymamıştır. Her şey olmuştur ya.
Yani tamam anlıyorum, dükkan promosyonu, dükkan para kazanacak, işte bunu yayınlayacağız biz, işte şey olacak, esnaf çalışanlara ödeme yapacak ama çıraklara da gereksiz iş çıkarmanın bir anlamı yok gibi geliyor bana.
<laughs> Ama çıraklar hani nasıl diyeyim e, yalnız bu dünyanın yalnız çocuklarıdır.
Hmm.
Biliyorsun ailesi tarafından akademik hayatlarından umudu kesilmiş ve son umudu olarak bir meslek sahibi olabilir mi acaba gibi bir düşünceyle e, güvenilir bir esnafa emanet edilmiş yavrularımızdır yani bu çıraklar. Yani esnaflar açısından baktığında da e, çıraklar böyle getir götür, lüzumsuz temizlik işleri gibi e, şey işlerini yapan, işte ameliye işlerini yapan ucuz maliyetli ya da maliyetsiz birer, evet, varlık olarak ele alınırlar.
<laughs> Hatta maliyetsiz.
Yani gördüğün gibi böyle hani senin dışında çırakları bir insan olarak veya bir e, işte kişilik olarak ele alan hiç kimse bulunmuyor dünyada. O yüzden bu soruyu bence sorulmamış olarak varsayabiliriz yani. Geçebiliriz bu soruyu.
Yani Tvit Tvit Anadolu olarak da bizim de bir farkımız olsun Mahmut. İnsana dokunalım, çıraklara dokunalım.
Evet, bir farkındalık yaratalım.
Bir farkındalık yaratalım. Çıraklar da insandır.
<laughs>